Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Güneş Fal ve Tarot olarak sizlerleyim. Umarım keyifleriniz yerindedir sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olan, beğeni yapan, paylaşım yapan tüm dostlarım, kolektife bir bakım yapacağız. Şimdi niyetime tüm abone olan, destek veren arkadaşlarım dahil. Hadi bakalım Boğa Burcu. 20-22 Ocak aralığında seni neler bekliyormuş? Hep birlikte kolektife bir bakım yapalım. Niyetiniz niyetim olsun, olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim. Sizler de alın, kabul edin sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım boğalar. Boğalar valla kendiniz de çıktınız burada. Bakın boğa. <laughs> Bu erkek bir boğa. Erkek boğa, evet. Valla nasıl bir şey biliyor musun? Seninki şu an böyle biraz sevdiğin kişiyle bir kavuşman, sarılman var. Tamam mı? Ama o sarılmayı sen öyle bir sarılıyorsun ki hem senden korkuyor. Gerçekten bak bunu erkek boğa için söylüyorum. Hem de seviyor. Biraz onu sen korkutmuşsun. Senden kaçmış ama sen böyle sımsıkı sarılmışsın vallahi, belinden de tutmuşsun. Onun senin altında da bak, erkek boğa için söylüyorum bunu. Altında görüyor musun? İki tane kişi var. Sana sarılan, senin eteğinden tutan ya da senin gücünden faydalanan, senden faydalanan. Senin ipine sarılmış. Yani sen sevdiğin kişiye sarılıyorsun ama onlar sen ona sarılma diye senin arkandan çekiyorlar, kuyruğundan çekiyorlar böyle. Arkandan çekiyor seni sevgili boğa. Ama sen kim ne derse desin, bu aile fertleri de olabilir ya da yakın arkadaşların da olabilir. Sana böyle çekiyorlar seni ama sen tekrardan koşup sevdiğin kadına sarılıyorsun sevgili boğa. Yani aranızda ailesel bir problem mi vardı bilmiyorum.
Ama yanındaki iki kişi senin o sevdiğinle, eşinle ya da ilişkinle birleşmeni istememiş. Ne kadar sana engel olmaya çalışsa da sen gidip sevdiğin kadına sarılmışsın. Onunla da bak şöyle buğday başağı var. Buğday başağı da demek aile, saadet demek. Sen onunla zaten mutluymuşsun. Onun da sana olan sevgisinden eminsin. O yüzden de kim ne derse desin sen sevdiğin kadından vazgeçmemişsin. Gidip ona sarılmışsın. Arkanızda da var ya iki tane de bebe var. Ya olacak ya olan. Bak iki tane de bebe annenin altında duruyor. Bir Y harfi gördüm. Bak bir Y harfi gördüm. Bir de M harfi gördüm. Bu Y ve M harfi ayrı ayrı iki kişi olabilir. Birbirine tutunmuş. Tamam mı? Biri altta, biri üstte. İkisinin yönü birbirine dönük. Tamam, bir aradasınız ama bir aradasınız da kalbiniz de bak orada. Ama sizin yaşadığınız evde, bak net söylüyorum, yaşadığınız hane ve evde mutlu değilsiniz. Evden kaynaklı mutlu değilsiniz. Yaşadığınız evden, haneniz bakın şurada. Evden dolayı mutlu değilsiniz. Bak ikiniz kucak kucağısınız. Bereketiniz de var. Şanslı da insanlarsınız. Şanslı da iki çift, anlaşabilen iki çiftsiniz. Yıldızınız da barışık. Ama haneniz sizi rahatsız ediyor. Hanenizde bir rahatsızlık var sizin. Hanenizden mutsuzsunuz. Şurada bir de bakın isminde A olan kişi. İki kişi arasında kalmışsın. Bak şurada iki kişi var. Sen iki kişinin ortasındasın. Tamam mı? Bak tavus kuşun da burada. Tavus kuşun uçağın yanında. Uçağın yanında. Yani bereketin senin uçağın yanında. O ikinci kişi de uzakta olan. Uzakta olan ama iki kişinin arasında kalmışsın sen. O uzakta olanın da bereketi, yani seni mutlu eden tarafı tavus kuşu, yani uzakta olan uçak gösteriyor.
Ama öbürüyle de kopamıyorsun. Bak öbüründe de ayağın var. Onun da ayağının ucunda bak şurada bir tane küçük bebe var. Sen iki kişi arasında kalmışsın. Biri mantığın, biri aklın. Çünkü şurada bir de anne var. Annenin eteğine sarılan bebe var. Karmaşık yani. Boğa burcum sen biraz böyle bir karmaşık bir ilişki yaşayan boğa burcum var. Burada ben onu görüyorum. Bir anne var, eteğine sarılan bebe var. Tamam mı? Bağlantı olarak onun üstünde bir bebe var. Yine bağlantı olarak şurada A kişisi, ortada kalan kişi diremiş. Bu tarafta uçağı var, bereketi var, mutlu olduğu yer var. Uzaktaki olanla mutlu. Ne ondan vazgeçebiliyor. Bu tarafta da ayağını diremiş bir anne, bir erkek, bir kız var. Oradan da vazgeçmiyor. Bağlantısı da orada. İkisine de yetmeye çalışıyor. Ama anne şu an arkasını dönmüş gidiyor. Yani çocuklarını almış gidiyor olabilir. Şurada da bir kurdale var. Bu ara mutlu olacak bir de boğam var. Bak kurdalesi var. Ev almayı düşünen ya da hediye olarak gelecek olan ya da mülkiyet de kalmış olabilir. Bakın bu Türkiye içinde bir mülkiyet kalmış. İki kişiyle bir konuşma var. Bir yola gidilecek. Tamam mı? O yoldan geri dönüşte bir mülkiyet alınacak. Bu ev olabilir, arsa olabilir. Yani sevindirici miras da kalmış olabilir bakın. Ama uzun zamandır peşindeymişsiniz zaten bak. 1, 2, 3, 3 yıldır diyeyim. 3 ay kısa olur ama 3 yıldır belki bu mirasın ya da bu alınacak mülkiyetin peşindeymişsin sen boğa. Evet, bir mülkiyete kavuşuyorsun. Bak şurada da kalbin. Kalbinin üstünde de kalbinin üstüne oturmuş seni üzen, daraltan, bak üzen, daraltan biri var. Seviyorsun. Sen daha çok seviyorsun ama onun sevgisinden biraz endişen ve şüphen var. Çünkü arada nokta girmiş.
Neye göre şüphe onu bilemedim. Ama bir şüphem var. Seviyorsun ama onun sevgisinden emin değilsin. Hadi bakalım. Bak şurada da zamanında ayrılık yaşayan boğa tekrardan karşı karşıya gelip bir konuşman olacak. Ayrı kaldığın kişiden tarafa oturup bir konuşman olacak. Hatta iki sefer. Bak birinci de büyük bir oturma olacak. Tamam mı? Bir hararetli bir oturma olacak. Bu bitmeyecek. İkincisinde tekrardan görüşeceksin. Hadi bakalım sevgili boğa, dileğini tut. Olumlu bir dilek tut. Bir dilek tutmamışsın. İki dilekte kararsız kalmışsın. Ama ilk tuttuğun dilek yerine gelecek sevgili boğacığım. Evet, niyetiniz olumlu olsun. Ben olumlu olanları aldım, kabul ettim sevgili boğalar. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.